Bloomberg H T ekranlarından bir kez daha merhaba. Gözde Atasoy ben. Her salı olduğu gibi Girişimcilik Dünyası programıyla karşınızdayız. Değerli de bir konuğum var stüdyoda. Yapay zekayı bugün enine boyuna konuşacağız desek yanlış olmaz. Orphex firmasının co-founder'ı ve C E O'su Sayın Kıvanç Ünal bizlerle birlikte. Kıvanç Bey, hoş geldiniz. Öncelikle ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederim, ne demek. Şimdi ben kendim özellikle merak ettiğim konuları ve o konulara dair girişimleri ağırlarken daha da keyif alıyorum. Müsaadenizle kendim merak ettiklerimi soracağım bugün de size.
Lütfen.
Ee, biraz yayından önce de sohbet etme imkanımız oldu sizinle. Gelin dilerseniz önce bir ne yaptığınızın fotoğrafını çekelim. Çünkü işte sizi ben beklerken konuk odasında bile telefonda bazı işlemler yapıyorum ve bir yerlere aslına bakarsanız sizin de tabirinizle dijital ayak izleri bırakıyorum. İşte bazı linkleri tıklıyorsunuz, sepetler dolduruyorsunuz, alıyorsunuz, almıyorsunuz, kararlar veriyorsunuz, bazı kararsızlıklar yaşıyorsunuz ve günün sonunda da sizin kendi ürününüzle, yapay te- zeka teknolojisiyle birlikte tüm bu ayak izlerini bir araya getirip oralardan aldığınız içgörülerle birlikte de bir pazarlama stratejisi ortaya çıkarıyorsunuz diye ben anladım. Ama eminim siz daha güzel anlatacaksınız.
Benden çok daha net anlattınız bu arada, net bir şekilde oldu.
<laughs> Estağfurullah.
Aslında tam olarak öyle. Biz böyle insanların dijital dünyadaki hareketleri karmaşıklaştıkça, daha fazla çeşitlendikçe, farklı platformlar kullanmaya başladıkça pazarlamada da markaların o insanlara ulaşabilme e, yetenekleri ya da ulaşa, doğru insana doğru yerde ulaşabilme yetenekleri çok çok azalıyor. Hani ürün çok önemli ama artık ürün yapabilme yetenekleri de daha fazla geliştikçe pazarlamada doğru insana ulaşabilme yeteneği, dağıtım dediğimiz konsept çok daha önemli hale geliyor. Orphex de aslında burada pazarlamada bir co-pilot gibi sizin istediğiniz ya da hedef kitlenizde olan kullanıcı grubuna doğru bütçeyi harcayarak nasıl ulaşabilirsinizle ilgili bir ekip arkadaşı olarak yanınızda yer alıyor aslında. Bütün bu platformlardaki kullanıcıların davranış verilerini ya da sizin yaptığınız her şeyi anlık olarak, sürekli olarak analiz edip ne olması gerekiyor ve ne olursa hangi sonuçlara giderim gibi önerilerde bulunuyor herhangi bir efor harcamadan siz.
Emin değilim. Ekip arkadaşı mı yoksa <laughs> ekibin lideri mi? Bence biraz onu konuşalım. Çünkü tamam, şu anda ürün bunları yapıyor ve pazarlamada bir ekip arkadaşı gibi davranıyor. Ama bunun geleceği nedir? E, gülümsemenizden tahmin ettiğim üzere <laughs> o pazarlama departmanının lideri olacağı bir konumdan bahsedecek miyiz? Çünkü karar alma yetkisi, karar merciği konumunda anlıyorum ben sizin söylemlerinizden.
Evet, çok en çok aldığımız sorulardan birisi de bu bu arada aslında. Biz burada veriyi ne kadar anlamlandırıp sonuç çıkaran ve öneren ve ne yapılması gerektiğini söyleyen, hatta bunu yaparsan bu olur diyen bir platform olsak da şöyle pazarlamadaki Bunu anlama dünyası çok karmaşıklaşıyor. O yüzden önümüzdeki belli bir süre gerçekten bir ekip arkadaşı olarak devam edecek. Ama bir noktada aslında bütün yapay zeka dünyasında olduğu gibi burada belirli işleri, belirli manuel yapılması gereken işleri elimine edecek dolayısıyla. O yüzden aslında ben şu açıdan umutluyum. Pazarlama çok daha şu an yapıldığı seviyenin çok üstünde bir şey. İnsan psikolojisini anlamak ya da işte o kadar davranışı anlamak o kadar zor ki. Şu an yap- yaptığı şey bunu anlamlı hale getirebilmek olduğu için çok yakınınızdaki bir pazarlama ekibinden arkadaşınız oluyor. Ama henüz değil ama işte o dünyayı anladıkça, daha da fazla oldukça, siz daha fazla bilgiyi verebildikçe her yapay zeka teknolojisinde olduğu gibi belli alanları daha kapatacak.
Henüz tehlike değil.
Orada daha az insana ihtiyaç olacak ama bu da tam tersi liderlik ve stratejik bakış açısına olan ihtiyacı daha fazla yukarıya çıkarıyor. Çünkü yapay zekanın anlamadığı, bilmediği sizin ürününüz ve işinizle ilgili olan detaylara ne kadar fazla vakit ayırıp onu anlatabilirseniz hikayeyi önde götüren, onun yönelimini sağlayan noktada oluyorsunuz. Yani roller biraz ihtiyaç olan roller değişiyor gibi düşünebiliriz buradaki hikayenin içerisinde.
Ya günün sonunda her sektörde, her ölçekteki sektörde de e, ihtiyaç farklı olduğu için yine ondan ne yapmasını tam net bir şekilde talep edenin de bir insan olacağı. Bu anlamda da beraber ekip arkadaşı olarak çalışacakları bir sisteme doğru gidiyoruz anladığım kadarıyla.
Aynen. Çünkü bir ürün çıkardığınızı düşün, yeni bir ülkeye açılma kararını verdiğinizi düşünün. Tabii ki size çok fazla içgörü verecek, şu var, bunu yapabilirsiniz vesaire diye ama hangi ülkeye açılacağınızı birçok farklı değerden değerlendirirken sadece pazarlama açısından değil başka şeylerden de bakıyorsunuz. O yüzden daha kritik düşünebilme yeteneği ve daha büyük resmi görebilme, stratejik bakabilme, sürece liderlik edebilme yeteneklerine çok fazla ihtiyaç olmaya başlayacak. Ve biz zaten o aradaki operasyonel ve aslında insanın katma değerinin düşük olduğu kısmı kapatmaya talibiz. Yani onu
Bir de zaman anlamında anladığım kadarıyla çok daha büyük bir avantaj bekliyor burada.
yüz, yüzde yüz.
Yani aslında ekip doğru yönetilecek, sadece biraz roller değişecek gibi hissediyorum. Sadece sizin sektörünüz özelinde de değil bu arada, yani hangi sektörde yapay zekanın kullanımını konuşsak benzer bir yere çıkıyoruz.
Aynen şöyle düşünün, bir video reklam yapıyorum ben. TikTok'ta beşinci saniyesinde insanlar ne tepki veriyor ya da işte farklı cinsiyetler, farklı yaş grubu ne tepki veriyor. YouTube'da nasıl bu, Instagram. Bunların hepsini zaten insan gücüyle yapabilmek mümkün değil. O yüzden aslında insan gücünün yapamadığı her şeyi önüne koyduğunuz zaman insan şunu diyebilir ama Aa, bu TikTok'ta çalışmıyormuş ya da bu platformda işe yaramıyor. Kullanıcılar tepki vermiyor. Ben bunu değiştireyim mi? Kararı orada anladıktan sonra, içgörüyü aldıktan sonra tamam ben bunu yapayım mı diyebilir. Ama kendisi hepsinde üçüncü saniye beşe, on beşe ya da işte her bir kırılımdaki insan gücü anlayamıyor dolayısıyla. O yüzden de aslında zaten Orphex'in ilk bir kurduğunuz on beş dakika içerisinde ciddi bir pazarlama bütçesinden yanlış yapılanlar, eksik yapılanlar, bunu boşa harcıyorsunuz falan gibi şeyler çıkıyor. Dolayısıyla aynen çok Güzel bir dost yani, hani ekip iyi bir ekip arkadaşı.
Heh, önce o analizi de alıyorsun. Şunu sormak isterim. Şimdi mesela hangi aşamadayız teknolojisi anlamında ürünün bir kampanyayı sıfırdan yapabilir mi yapay zeka?
Şöyle, e, şu an tamamını yapabilir durumda değil ama şöyle düşünün. Anneler Günü geliyor, örnek veriyorum önümüzdeki dönemde. Anneler Günü için ben şu ürün grubunda satışımı arttırmak istiyorum dediğinizde bütün başından sonuna mesajdan kullanıcı hedef kitleye, segmentine yapmam gerektiğini hepsinin tamamını çıkarıyor. Bir sonraki aşamamızda aslında bunun tamamen uygulayan yapay zeka ajanlarını koymak bunun içerisine. Şu an üzerinde çalışıyoruz. Bayağı da keyifli. Yani şöyle düşünün, insanın sadece evet bu çok mantıklı bir kampanya, bunun yap şeyini ilerlet ya da işte şunu değerlendirmek istiyorum, bunu ilerlet gibi diyebileceği noktaya getirmek istiyoruz ki sizin aynı zamanda siz markanıza özel bilgileri, belgeleri, kendi birikimlerinizi de koyun oraya. Sizin yerinize düşünsün oradakileri. Sen gidip daha önce Anneler Günü'nde ne yaptığımı mesela düşünmek zorunda değilsiniz. Çünkü bütün o veriyi alıyorum ben. Ya da Anneler Günü'nde kim, hangi erkek grubu alışveriş yapmış, hangi kadın, hepsini bildiği için sizden daha iyi tasarlayabilecek durumda. Onun doğrudan yapılmasını şu an yapmıyor. O da çok yakın.
Sen daha detaylı bilgi isteyeceksin ki geliştirdiğin üründe sana daha da gelişmiş analizler sunsun gibi bir tablo oluyor.
Aynen. Çünkü bilgi burada çok değerli bir noktada. O yüzden şey gibi değil, böyle bir pazarlamada herhangi bir yapay zeka chatbotuna gidip bir şey sordum ve cevap aldı gibi değil. Dediğim gibi platformu bağladığınız için siz doğrudan şey oluşuyor burada. Bütün geçmiş verileri, her şeyi anlamış oluyor. Yani kırmızı elbise giyen bir e, görselle reklam yaptıysanız bunun yerine yeşil elbise koyduğunuzda neyin değiştiğini biliyor sistem artık. Dolayısıyla anneler gününde kırmızıyı, işte babalar gününde şu mesajı daha fazla ön plana çıkarmanız gerektiğini sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan gösteriyor.
Hı hı. Ha, durun bakalım benim mesleğimi nasıl etkileyecek? <laughs> Ben onu merakla bekliyorum asıl. Peki rekabeti biraz konuşmak isterim Kıvanç Bey. Ee, Türkiye'de ve globalde. Önce Türkiye'dekini sorayım. Var mı? Sizden önce var mıydı? Ee, benzer alanda teknoloji anlamında sizinle yarışabilecek şirketler şu anda durum ne?
Şöyle, burada bizim çok büyük bir avantajımız var. Daha öncesinde yüz kişilik bir danışmanlık ekibiyle bütün bu sektörde neler yapılırla ilgili bilgi birikimi olduğu için halihazırda devam eden bu süreçte. Dolayısıyla o bilgileri de içine koyduğumuz için aslında sektörde olan örneklerden çok daha önde başlıyoruz. Yani yüz kişinin beş yıl boyunca yaptığı bütün danışmanlık dokümanları, ne çalışır ne çalışmaz, bunların hepsiyle yapay zekayı eğittik aslında. Dolayısıyla şu an Türkiye'de hani bu seviyede yapay zeka üzerinden yapan bir şey yok. Çok fazla girişim var bu arada üzerine ekleyen ya da farklı veriyle çalışan. Bu kadar farklı platformun verisiyle yorumlayıp bir de o kadar danışmanın çıkardığı verilerle yorumlamış, onları öğrenmiş bir platform yok. Globalde birkaç tane e, ciddi rakibimiz, rakip olduğunu düşündüklerimiz var bu arada. E, en çok mücadeleyi de o noktada e, veriyoruz, vermeyi de planlıyoruz.
Sizin açılma anlamında planlarınız var mı?
Var. Biz aslında zaten e, Orphex tamamen ülke ya da platform tamamen bağımsız çalışıyor. Dolayısıyla aslında şu an uygulanabilir durumdayız. Hatta e, ilk amacımız da doğrudan globaldeki hacmi büyütmek. Burada bazı dezavantajlar e, var tabii. Onların üstesinden gelip daha fazla yeni insana ulaşmak, denetmek e, istiyoruz. O yüzden de aslında ürünü anlatabilmek konusunda, ürünün pazarlamasını daha iyi yapabilmek konusunda ciddi bir e, çalışmamız var. Şu an Orphex zaten işte TÜBİTAK destekli, e, hatta bir sonraki aşamasında da kendi araştırma geliştirme merkezi olma projeleri de olan bayağı bir şey, e, teknolojinin üstüne yatırım yaptığımız bir dünyada. Sadece e, o büyüme planının e, akışına başladık. Birkaç tane yurt dışından kullanan markamız da var bu arada yine. Hı hı. E, dolayısıyla onu büyütmek e, istiyoruz. E, ve çok da şey, e, on beş dakikada herhangi bir marka kullanabildiği için bizim için çok e, zor olmayacağını düşünüyoruz ama Türkiye'de ciddi bir penetrasyon elde ettik artık.
Sizi dinlerken şunu merak ettim. Şimdi Orphex ya da benzer e, tabanlı bir uygulamayı, bir yapay zekaya dair bir pazarlama stratejisini e, illa büyük firmalar mı kullanmak zorunda? Şimdi biliyorum Türkiye'de çok büyük firmalarla çalıştığınızı, daha önce de sohbet etme şansımız oldu. Ama bir yandan da çok daha küçük ölçekli bir şirkette, e, mesela işte biraz önce bahsettiğiniz zaman tasarrufu, biraz önce e, bahsettiğiniz insan tasarrufu, hani buradaki maliyetleri kısabilmek de onlar için farklı bir anlamı olacağı için hani illa çok büyük pazarlama bütçeleri olan şirketler mi böyle bir e, ürüne yönelmeli, yoksa çok daha küçük şirketlerde de efektif olabilir mi diye düşündüm.
Müthiş soru. Bunu bu arada bu sektöre anlatmaya çalıştığımız bir şey. Şimdi bizi ilk büyük markaların kullanmasının bir numaralı sebebi buradaki verinin ve çıkan anlamın değerini biliyor olmaları. Şimdi dolayısıyla biz aslında daha küçük markalara da bunun önemini anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi platformlarda siz yatırım yapıyorsunuz ve sonuçlarını görüyorsunuz ama bazı gördüğünüz şeyler aldatıcı ya da eksik olabiliyor. O yüzden bizim şu an bütün amacımız, bununla ilgili eğitim de veriyoruz, anlatıyoruz da bunu nasıl kullanabileceğini KOBİ'lere ya da daha küçük markalara ikna edersek, çünkü zaten şöyle dediğim gibi bağladığınız anda ilk bir günde Orphex'e yapabileceğiniz yatırımın kaç be katını direkt harcadığınız yatırımın tasarrufundan alabiliyorsunuz.
Orada başlarken işte bir tedirginlik olabilir.
Evet.
Hani benim pazarlama bütçem ne ki bir de bunu bir yapay zekadan rica edeyim gibi.
Oradaki en büyük problem de şu, hem Google'da reklam veriyorum, hem Meta'da veriyorum, Instagram'da zaten panel yönetmekten çok yorulmuş durumda herkes. Bir oraya mı bakacağım, her, hmm. hepsi başka bir şey söylüyor. O yüzden bir tane daha bir şey olduğu zaman ya biz şey yapmayalım bir olması.
Kafamız karışık.
Halbuki aslında bu bütün hepsinin bir arada olduğu tek bir panel. O önemi de bence şu an iyi derecede anlatıyoruz. Oldukça, çünkü zaten şey bizde en çok devam edenler ve hızlı adapte olanlar küçük markalar. Çünkü Düş, yani hangi ürünün karlı olduğunu, nereye yatırım yapması gerektiğini, nerede parayı kaybettiğini de anında görebildiğin bir sistem. Sıfır raporlama ihtiyacın var. Dolayısıyla aslında onlar için çok daha büyük bir hizmet.
Bir de değişim de aslında çok daha hızlı olabiliyor. Yani bir şey ona uygun olmadığında yahut bunu değiştir dediğinde aksiyon alması çok daha hızlı büyük bir yapıya göre.
Hani evet. Bir de pazarlamadaki yatırımlar da şeye uygun değil bu arada. Şimdi yapay zeka optimize ediyor, kendi istediği kullanıcıya gidiyor ya mesela. Şimdi sizin veriniz küçük olduğu zaman doğru şekilde optimize edemiyor hiçbir şekilde. Dolayısıyla daha büyük rekabetin içerisinde çok zarar görmeye başlıyorsunuz. Tek bir doğru hamleyi, bir hamleyi daha iyi yapmak daha küçük bir marka için çok daha önemli hale geliyor aslında. O yüzden bu önemi anlatmak bizim buradaki esas sorumluluğumuz. Bu yüzden ağırlıklı olarak o markalara ya da o stratejiler içerisinde eğitimler, içerikler getirip onu anlatmak üzerine bir stratejimiz var.
Bu eğitim kısmını biraz açalım mı? Çünkü şunu fark ettim siz anlatırken. Şimdi evet belki sizin ürününüzle beraber işte bir geri bildirim alıyor. Bu böyle yapılmalı, şu şöyle yapılsaydı bu olacaktı diye. Ama en başta da sizin söylediğiniz gibi aslında orada çok kıymetli noktalardan bir tanesi ne talep ettiğin oradan. Doğru şeyi istemen gerekiyor ki doğru çıktıyı al. Burada şimdi yapay zeka kavramı her sektörde hem yeni hem hala bizler için biraz ürkütücü ve bilinmez de bir alan. İşte nereye varacağını da bilmiyoruz. Bugün belki doğru soruyu soruyor muyuz onu da bilmiyoruz. Hepimizin elinde bir cep telefonu, falda baktırıyoruz, <laughs> rüya tabiri de soruyoruz ama asıl potansiyelini herkes çok doğru kullanamıyor. Birey olarak söylüyorum ama sektörler özelinde siz bu ürünü sizden alan insanlara paralelinde onu kullanmaya dair, doğru ondan en etkili sonucu almaya dair eğitimleriniz de oluyor mu?
Evet, bu bu arada ilk kendimizi de eleştirmek gerekirse en kötü yaptığımız şeylerden birisiydi. Çünkü platformu, panelleri falan filan hepsini yaptık.
Hı.
Girenler anlamıyor.
<laughs>
Çünkü o kadar net olması gerekiyor ki sonucun. Sonrasında daha ürünü basit anlattığı kısmı basitleştirip bütün sebepleri anlattığımız bir hale getirdik. Ve Orphex kullanmaya başladığınızda hem pazarlamayla ilgili eğitim veriyoruz, hem bu ne demektir dokümanlarını iletiyoruz, hem de bütün süreç boyunca ilk siz kurduğunuz kısımda tamamen bizim ekibimiz yanınızda oluyor, anlatıyor bunun neden çıktığını. Ve Orphex zaten şöyle de, siz tutup ben artık bunları istemiyorum, bana şunları da anlatabilir misin diye feedback alabilir de durumda. Kendi chatbotuna da ben artık şunlar önemsiyorum, bunları önemsemiyorum, bunları bana gösterme, bunları çıkarma diyebildiğinizde olduğu için düzenli bir onlara destek gerekiyor. Bunun için hem dijital eğitimlerimizin olduğu, dokümanlarımızın olduğu bir dünya var, hem de aynı zamanda düzenli olarak eğitim vermeye ve anlatmaya, onlara göstermeye, neyi neden yaptığına devam ediyoruz.
Neden gerekli olduğunu da anlatmak gerekiyor, öyle değil mi?
Evet. O da bizim sorumluluğumuz bu arada, çünkü bir şeyi iddia ediyoruz orada. Onun neden olduğunu anlatmazsak ya da neye sonuç getirdiğini anlatmazsak kimse zaten, çünkü çok doğru söylediniz bu arada. O kadar çok ses var ki herkes bir şey söylüyor. Kime sor, hangi yapay zekaya bir şey sorsanız herkes çok bildiği için bütün yapay zeka cevap veriyor. Bilmiyor olsa bile cevap veriyor kısmı var ya, halüsinasyon falan. O yüzden güvenilir olması için hem aksiyonu aldırmak hem de sonrasındaki sonuçları anlatmak, sebeplerini anlatmak çok önemli oluyor.
Bu arada muhtemelen bundan beş sene sonra Kıvanç Bey farklı bir tabloyu konuşuyor olacağız. Belki herkesin hayatında çok daha her şirketin normali olacak. İşte ekiplerle beraber çalışıyor olacak. O yüzden öncü olmak, bir işi ilk defa yapmanın hem avantajı hem de çok büyük dezavantajları olabiliyor. Bu anlamda anlatma kısmı biraz zor oluyor. Dezavantaj demeyeyim de Neden buna, bu ürüne ihtiyacı olduğunu potansiyel müşteriye düzgün bir şekilde anlatmanız gerekiyor.
Evet.
Sizden bir sonraki gelenin yaşamayacağı bir zorluk bu mesela.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var tabii. Yani yirmi senedir bu işin içerisinde olan, on beş senedir bu işin içerisinde olan insanların kendi doğruları da var bu arada. Şimdi platform çıkıp diyor ki o değil bu doğru diyor. Onu onlara anlatmak da zor.
E, birey olarak mı söylüyorsunuz yoksa yapay zeka ürün olarak mı söylüyorsunuz?
Bireyler için söylüyorum aslında. Bunu o yüzden yok şöyle ben geldim Orphex olarak siz bir pazarlama stratejisi kurmuşsunuz, bir şey yapıyorsunuz.
Ha, kendi fikrimi beğenmem.
Orphex diyor ki bu yanlış, bunu yapma diyor.
Ha, ben de pazarlamanın başıyım.
Siz de başındasınız.
Benim yaptığıma da yanlış diyorsun.
Yanlış diyor Orphex günün sonunda. En çok yaşadığımız paradokslardan birisi de bu bu arada. Ama şimdi bu durumda daha yeni nesil ve işte buna, bu dünyaya adapte olan insanlar yetiştikçe ya da işte bu, bu problem olmadıkça çok daha hızlı gelişiyor. Çünkü bilgi artık çok ulaşılabilir ama çok fazla bilginin olduğu bir pazarlama dünyasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Onu e, azaltıp onu seçip doğru olanı veren bir platform olması aslında burada çok fark yaratacak. Çünkü hepsini öğrenmeniz mümkün değil. Biz öğrenip veriyle sizin için de geliştirilmiş halini veriyoruz. O yüzden yeni insanlar geldikçe ya da bu teknolojiye açık oldukça ya da koltuk korkusu ya da işte şey problematik dünya olmadıkça çok daha iyi olacak ve önümüzdeki dönemde gelenlere de gerçekten bir problem olmayacağını düşünüyorum.
Biz o alanda bence son jenerasyonuz. Ben orada yeni jenerasyona çok güveniyorum. Onlar e, işi kolaylaştırabilecek e, durumlarda bizim kadar ego <laughs> sahibi değiller bence.
Yapmıyor. Onu kullanabilmek çok iyi bir şey oluyor.
Akılcı geliyor ona bunu yapmak, yapmamayı çok anlayabileceğini zannetmiyorum.
Aynen.
O da muhtemelen e, kullanımını ve yaygınlaşmasını çok etkileyecek bir e, etkendir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki sonuna geleceğiz yavaş yavaş programın ama şeyi de sormak isterim. Yani ürünü ne yöne doğru geliştireceksiniz? E, sizin sektörünüz özelinde şimdi her sektörde yapay zekayı konuşuyoruz ama e, nereye evrilecek, ne var hayalinizde? Çünkü hani bir teknoloji şirketi olarak muhtemelen biz bugünü konuşuyoruz ama sizin aklınızda çok daha ilerisine dair planlar, öngörüler vardır.
En çok heyecanlı olduğum ve şu anda üzerinde çalıştığım konu aslında şu. Pazarlama departmanı dediğimiz ekibin lideri ya da stratejiyi yöneten kişinin sağına ya da soluna döndüğünde ya da ekibinle bir soru sorduğunda bunu alması belli bir zaman alıyor, stratejiyi çalışması lazım. Artık sağına döndüğünüzde pazar araştırmasını sorabileceğiniz bir yapay zeka ajanı, solunuza döndüğünüzde kreatif mesajlar, görseller, bunlarla ilgili soruyu sorabileceğiniz bir ajan. Karşınıza baktığınızda da sizin bir ekip arkadaşınız gibi doğrudan sizin bilgilerinizle yeni bir dünya kampanya yaratacak, bütçenizi nereye kaydırmanız gerektiğini hepsini aksiyonla alan bir dünya olacak aslında. Burada demek istediğim artık gerçekten ben bilgileri kendi şirketimle ilgili bütün bilgi birikimimi ya da stratejimi anlattığım zaman gerçekten ekibimden bir insandan ister gibi Orphex'ten doğrudan istediğimde hmm. benim istediğim şekilde ve bütün stratejime hazır bir şekilde her şey hazır geliyor olacak önüme. Ben Belki butona basacağım sadece bunların aksiyonunu alabilmek için.
Şimdi Girişimcilik Dünyası programımızın adı böyle e, sizin kadar ileri seviyede olmayan daha yeni yola çıkmış girişimlere, hatta iş fikirleri de ağırladığımız oluyor zaman zaman. O yüzden öyle bir mesaj vermenizi isterim sizin. Hani yepyeni yola çıkmış girişimcilere, co-founder'lar için bu kadar derinlemesine bir pazarlama analizi de bence çok faydalı olacaktır. Onların çıkacakları yolu çok kolaylaştıracaktır gibi hissettim. Ama hani iş planında muhtemelen en öncelikli şey olmayabilir belki başta ama çok katkı alabilirler gibi düşündüm ben. Ne dersiniz Kıvanç Bey?
Pazarlama zor bir alan olduğu için ve özellikle çok iyi ürün geliştiren girişimcilerin çoğu hani e, teknik e, background'a sahip oluyorlar. Onlar çok teknik oldukları için pazarlamayla ve ürünün dağıtımıyla ilgili konuyu önceliklendirmeyebiliyorlar bu arada. Çok güzel ürünler, çok başarılı olabilecek ürünler o yüzden çok başarısız noktada kalıyor. O yüzden karşındaki insanı anlamak ve pazarlamayla ona ulaşabilir bir stratejiyi geliştirmek, özellikle de teknoloji geliştirmenin çok kolaylaştığı bu dönemde aşırı derecede önemli.
Hayır, bir de pazarlama bütçeleri çok sınırlı ya yola çıkarken, işte onu da çok doğru kullanmaları gerekiyor ya.
Evet.
O anlamda çok doğru bir eşleşme olabilir diye düşündüm.
Kesinlikle, çünkü burada anlamadan başladığımız herhangi bir şey ve bütün reklam platformları da aynısına yönlendiriyor sizi. Ver, ver bütçeyi bana, ben yönetirim diyor ya. Herkes için yönettiği için sizin için verimli olmuyor. O yüzden bunu önce anlayıp aksiyonu doğru yapmak ya da işte bir yerde daha iyi yapabileceğiniz bir şeyi keşfetmek çok önemli. O yüzden çok güzel ürünlerin, çok başarılı, altyapısı sağlam olan ürünlerin daha iyi sonuca varabilmesi için bence pazarlamayı önceliklendirmesi gerekiyor. Biz bu konuda hem eğitim veriyoruz, girişimcilere özel paketlerimiz var. Çünkü bize en çok geri bildirimi gerçekten girişimcilerin kendisi kullanırken veriyor. Yani daha büyük markalarda daha az alabilirken onlar çok daha açık olduğu için o yüzden biz her türlü bu konudaki işbirliğine hem eğitime hem de ürünümüzü de onların ihtiyaçlarına göre geliştirmeye çok açığız. O yüzden e, pazarlamanın, o dağıtımın öneminin farkında oluyor olmaları ve dediğim gibi her türlü desteğe hazır bir şekilde bunun içerisinde olmak isteriz. Çünkü bu da ilk girişimimiz değil, daha fazlasını da yapmak, yapanlara destek olmak, aynı zamanda ürünümüzü geliştirmek de istiyoruz onlara yönelik de.
Harika. Şimdi son bir dakikamız kaldı. Şunu sormak isterim. E, sizi dinlediğimde e, biraz önümüzdeki dönemde liderlik anlayışı da değişecek gibi hissettim. Siz biraz önce dediniz ya işte karşımda iki tane personelim ya da işte ekip arkadaşım, beraber çalışma arkadaşım var. Bunlardan bir tanesi sizin bizim gibi <laughs> canlı kanlı oturuyor karşınızda. Bir diğer tüm komutları verdiğiniz ve bir anlamda yönetici olarak, lider olarak yönettiğiniz e, mesai arkadaşınız da başka bir yerden geliyor. <laughs> Başka bir background'dan geliyor diyeyim. E, liderlik anlayışı da değişmez mi bunların sonunda Kıvanç Bey?
Çok değişecek bence. Liderlik gerçekten stratejiyi anlamak, doğru yön verebilmek ve önceliğini yönetebilmek noktasında ön plana çıkıyor olacak bence burada. Çünkü ortaya daha iyi bir iş çıkarmak isteyen her bir ekip arkadaşı gerçekten bu içgörüyü, bu veriyi, bunu daha iyi kullanıp Ben şunu başardım diyebilmek için kararın dediğim gibi öncelik, strateji ve bakış açısını kendi ürününüze, markanıza, şirketinize yapmak istediğinize göre daha iyi anlamak, anlatmak ve o kararı vermek üzerine gerçekleşir. Çok fazla sürtüşme ya da işte çok fazla detayda boğulma ya da işi çok iyi bilen insan değil, gerçekten kritik düşünebilen, yaratıcı çözümler üretebilen, metodolojiler geliştirebilen, kendine daha farklı bakış açıları yaratabilen liderlerin çok ve aynı zamanda o yetenekteki insanların çok olacağını düşünüyorum. Ve hep e, çoğunlukla söyleniyor ama şeyi de söyleyeyim. Çok daha genç insanlar artık bu bilgilerle, bu beslenmelerle çok on beş yirmi yıllık liderlerden çok daha başarılı liderlik yapabiliyor olacaklar.
Hı hı.
O stratejik düşünebilme yeteneğini geliştirebildikleri için.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten ayaklarınıza, ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Ee, Kıvanç Ünal'la sohbet ettik. Hem Orphex'i hem de pazarlama dünyasında yapay zekanın önemini ve geleceğini konuştuk. Noktalıyoruz girişimcilik dünyasını. Önümüzdeki hafta Salı günü Bloomberg H T ekranlarında yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.